Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Biz kahvaltıyı hazırladık. Şimdi oturup kahvaltımızı yapacağız. Mehmet Çınar her zamanki gibi koltuğunda. Mehmet Çınar, çizgi film mi izliyorsun annem sen? Şimdi sizlere de bizlere de afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bazamın altını tertemiz ettim. Sildim. Eşyaları sabahtan havalandırmıştım. Onları hurça koydum, vakumladım. Orası da hurç, orayı da vakumladım arkadaşlar. Şimdi ben bu çiçekli hurcumu yıkamıştım. Bu hurçtakileri buraya koyup bu sefer o hurcumu yıkayacağım. Hem bu arada size de göstermiş olurum. Makarna yapıyor.
Ha, makarna mı?
Evet arkadaş, şu benim kızımın pikesi. Ben Aleyna da büyük kızım da hamileyken kayınvalidem bir iki takım yaptırmıştı. Bir tane bana yaptırmıştı, bir tane de Aleyna'ya yaptırmıştı. Doğumdan sonra kullanmıştım ben de. Ve sürekli de kullanırım arkadaşlar. Çok da hoşuma gidiyor.
Aleyna'nın yatağına sürekli bunları kullanırım. Şöyle size göstereyim. Bu da pikesi arkadaşlar. O çarşafıydı. Bu da pikesi. Çok da severek kullanırım. Pikeyi şöyle alta alalım ki düzgün dursun. Bunları hep kayınvalidem yaptı arkadaşlar. Misafirim geldiği zaman kullanıyorum. Çarşafı, pikesi ve bir de yastığı var. Şöyle göstereyim. Kayınvalidem bu şekilde 3-4 takım yaptı bana. Makinesi var. Elinden de geliyor çok şükür. 4-5 takım yaptı. Misafirim geldiği zaman ben de kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bir de böyle var arkadaşlar. Bu da yeşil. Bunun da çarşafı, pikesi ve yastığı var. Bu da benim eşimin bebeklik battaniyesi. Kayınvalidem bana verdi. Ben de büyük kızıma kullandım. Mehmet Çınar'a kullandım. Alara'ya kullandım. Yani 3 çocuğuma da kullandım arkadaşlar. Şimdi yıkadım. Kaldırdım bu şekilde. Bu da arkadaşlar Aleyna'nın. Şöyle göstereyim size, poşetlemişim. Umarım güzel görünüyordur. Şöyle bu Aleyna'ya yaptırmıştım ben. Aleyna'nın. Şu Alara'nın. Alara boncuklu. Aleyna kendisi seçti. Alara da kendisi seçti arkadaşlar. Mor olan da Alara'nın. Şöyle. Bu da pembe. Bu pembe olan da Mehmet Çınar'a kaldırdım. Her birinde de şöyle küçük havlular var. Şöyle. Bohçası var arkadaşlar. Havlusu var. Bir de yastık kılıfı var. Bunlar da şöyle kokulu sabunlarım. Güzel koksun diye koyuyorum. Bunlar da ablam yapmış kızlara. Her birine birer tane sağ olsun. 2 tane büyük havlu ve bir iki tane küçük havlu. Şunlar da başörtüleri arkadaşlar. Bu boncuklu olanları ben kendim yapmıştım bekarken. Çeyizime yapmıştım. Hiç kullanmadım. Bu şekilde kızlarıma kaldırdım. Şunlar da inne oyaları. Gördüğüm zaman dayanamıyorum arkadaşlar. Böyle güzel örnek gördüğüm zaman seviyorum daha doğrusu. Şu şekilde. Ama iğne oyası yapmayı ben kendim bilmiyorum. Yaptırdım bunları hep. Şöyle örneklerini göstereyim size.
Şunu da çok beğenerek yaptırmıştım. Çok seviyorum. Bu da çok güzel bir örnek. Şunu kendim yapmıştım arkadaşlar. Başörtüm çok fazla. Kızlara kaldırdım hepsini. Şu da inne oyası, gene şöyle bir arkadaşlar göstereyim örneğini. Bir de şöyle var. Şunları göstereyim arkadaşlar. Bunlar çanta. Şu bir aksesuar. Şu da bir çanta. Bildiğiniz çanta. Eskiden kullanılırmış arkadaşlar. Bunu babaannem yaptı bana. Daha doğrusu bütün kardeşlerime ve ablama da yapmıştı. Hepimizde var bu çantalardan. Şöyle içinde göstereyim. El dokuması, halı dokur gibi dokumuştu. Gerçekten çok güzel bir şey. Kim bilir kaç yıllıktır bilmiyorum. Daha biz küçükken babaannem yapmış. Ben de saklıyorum. Bu da şu şekilde bir süs. Bizim oralarda gerçekten çok kullanılırdı eskiden ama şimdi kullanılmıyor. Ben de bu şekilde kaldırdım. Kullanmıyorum. Poşete koyuyorum. Bunun kılları dökülüyor arkadaşlar. Diğer eşyalara geçmesin diye poşetliyorum. Evet böyle. Şimdi bu hurç yıkanacak. Bunu kapatıp gazanın altına koyalım.
Evet arkadaşlar, yatak odamı sildim, temizledim. Bazamın altında sildim, temizledim. Burayla işimiz bitti. Ben süpürdüm. Aleyna da sildi. Mobilyaların tozu falan hepsi alındı. Şu şekilde tertemiz oldu. Mis gibi. Burayla işimiz bitti. Evet arkadaşlar, ben işlerle uğraşırken kızlarım yemek yaptı bugün. Bakalım neler yapmışlar. Alara masayı diziyor. Turşu çıkarmış. Sarımsaklı yoğurt mu Alara bu? Sarımsaklı yoğurt yapmış Alara. Aleyna da yemek yaptı ama bir bakalım neler yapmış. Ha, kızım da soslu makarna yapmış. Ellerine sağlık kızım. Şöyle göstereyim. Gerçekten yoruldum ve yemeği hak ettim herhalde ki kızlar yemek yapmış. Masayı da hazırlamışlar. Şimdi biz kızlarımla oturup yemek yiyelim. Biraz da sohbet edelim.
Evet arkadaşlar, işler biter. Günün sonu ne olur? Tatlıyla biter. Biz işlerimizi bitirdik çok şükür. Şimdi tatlı yapacağız kendimize. Pudingi tencereye aldım arkadaşlar. Şimdi üzerine 3,5 su bardağı süt ekleyeceğim. Ve kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Bisküvili pasta yapacağım arkadaşlar şimdi. Altını yakalım. Pişirmeye başlayalım. Tabii bu karıştırma işini Alara'ya devredeceğiz arkadaşlar. Ben de o sırada bisküvimi ve tabağımı hazırlayacağım.
Oh.
Evet, Alara Hanım karıştırdı. Şöyle göstereyim, puding olmak üzere arkadaşlar. Beni çekmiyorsun, beni çekmiyorsun anne dedi ve çektim. Bakar mısınız? Oturmuş ocağın önünde puding karıştırıyor.
Ama
Ben o kadar çorba yaparım, o kadar yemek yaparım. Hiçbir zaman böyle oturarak yapmamıştım.
Ayağa kalkınca ama buradan duman çıkıyor, ben terliyorum öyle.
<laughs> Duman çıkıyor, sen terliyorsun. Ya o da iyi anneciğim. Böyle keyifli bir şekilde tatlı yapan olmuş mudur acaba arkadaşlar? Bence olmamıştır. Alara Hanım'ın ocak keyfi. Öyle söyleyelim ha.
Evet arkadaşlar, pastamı yaptım. Bir paket kakaolu bisküvi koydum. Bir pakette eti burçaklı kullandım arkadaşlar. Bir kat ondan dizdim, bir kat ondan dizdim. Toplam 4 kat oldu. Şöyle göstereyim. Hafif, tam bir yaz tatlısı oluyor arkadaşlar. Çat kapı misafiriniz geldiğinde anında yapın. Buzdolabında yarım saat bekledikten sonra servise hazırdır. Bitirdim. İşlerimi bitirdikten sonra markete gittik. Markette alınacaklar vardı. Onları aldık, geldik. Biraz kızlarla da dolaştık. Gelince de bir tatlı yapalım dedik kendimize. Hemen bisküvili tatlı yaptık evde olan malzemelerimizle. Şimdi dağılan mutfağımızı toplayacağız Alara Hanım'la. Aleyna Çınar'la oyun oynuyor. Şu an onlar salonda oturuyorlar. Bizler ikimiz mutfaktayız. Mutfağımı topladıktan sonra da çay demleyip oturacağız. Malum tatlı yaptık. Bakın mutfak bayağı bir dağıldı. Şimdi biz kızımla beraber mutfağı toplayacağız. Ve daha sonra oturacağız, dinleneceğiz. Bu arada size şunları göstermek istiyorum arkadaşlar.
Evet, bunları göstermek istedim arkadaşlar. Geçen gün videosunu çekip atmıştım. Kavanozlarım 3-4 gündür tepe aşağı duruyorlardı. Bugün hepsini tek çevirdim. Hiçbirinde akma olmamış. Kapaklarında atma da olmamış. Çok şükür. Sabaha kadar da bu şekilde bekleyecek ve sabah hepsini kaldırıp dolabıma koyacağım. Kışın da umarım ağız tadıyla yemek nasip olur.